Şöyle bir düşünün, her şeyin kaynağı olan, hiç değişmeyen, mutlak bir varlık ve diğer yanda sürekli akan, değişen, canlı bir evren. Şimdi bu ikisi bir arada nasıl var olabilir?
Evet, zor bir soru bu.
Hele ki bu varlık evrenin yaratıcısıysa, kendisi zerre kadar değişmeden bu sürekli değişimi nasıl başlatmış olabilir? Yani bu yüzyıllardır hem filozofların hem de ilahiyatçıların kafasını fena halde meşgul eden devasa bir soru, değil mi?
Kesinlikle öyle. Tam da bu devasa sorunun kalbinden başlıyoruz bugünkü derinlemesine incelememize. Elimizdeki kaynaklar bize Aristoteles'in o meşhur hareket etmeyen hareket ettirici fikrinin, yani değişmeden her şeyi başlatan ilk neden düşüncesinin nerelere vardığını gösteriyor.
Hı hı.
Özellikle İbn Sina gibi büyük düşünürlerden başlayarak İslam, Yahudi ve Hristiyan düşünce geleneklerinde ne gibi zorlu sorulara, ne tür entelektüel maceralara yol açtığını inceleyeceğiz. Bayağı ilginç tartışmalar var.
Yani Tanrı'nın bilgisi, evrenin yaratılışı, onun sıfatları gibi en temel konuların bu tek bir felsefi fikir etrafında nasıl yeniden düşünüldüğünü göreceğiz. Amacımız da bu aslında.
Aynen.
Bu ilk bakışta çok soyut, belki biraz da ürkütücü gelebilecek felsefi tartışmaların aslında Tanrı anlayışımızı nasıl derinden etkilediğini ve şekillendirdiğini sizin için daha anlaşılır hale getirmek istiyoruz. Biraz karmaşık görünen bu argümanları birlikte açacağız ve hep şu soruyu soracağız. Peki tüm bunların bizim için anlamı ne?
Harika bir yaklaşım. O zaman İbn Sina ile başlayalım mı? Çünkü bu konuda en çarpıcı ve etkili cevapları vermeye çalışanlardan biri o. Onun karşılaştığı temel ikilem şuydu. Eğer Tanrı mutlak anlamda değişmez ise ve evren de bir zamanlar yok idiyse, peki evren nasıl oldu da var olmaya başladı?
Evet.
Yani Tanrı'da hiçbir değişiklik olmadıysa, evrenin yokluktan varlığa geçişi nasıl mümkün oldu? Değişmeyen bir kaynaktan nasıl bir yenilik, bir teceddüt çıkabilirdi? Durum hep aynı kalmalıydı sanki, değil mi?
Mantıken öyle görünüyor. İşte bu noktada İbn Sina kaynakların da altını çizdiği gibi oldukça radikal, hatta kimilerine göre tehlikeli bir çözümle çıkıyor ortaya. Diyor ki, belki de sorun varsayımımızda. Belki de evren yoktan var edilmedi, belki de evren Tanrı gibi kadimdir, yani hep vardı, ezelidir.
Oo, bu çok iddialı.
Evet, Tanrı ile evren birlikte varlar. Tanrı'nın evrene bir önceliği var elbette ama bu zaman açısından bir öncelik değil, öz açısından, bir kaynak olma açısından bir öncelik.
Diyor. Yani zaman olarak önce gelmiyor Tanrı ama varlığın kaynağı olarak, öz olarak önce geliyor.
Bunu açıklamak için basit bir benzetme kullanıyor. Elinizin bir anahtarı çevirmesi gibi düşünün.
Evet, o
Benzetme ilginç. El ve anahtar aynı anda hareket eder. Ama elin hareketi anahtarın hareketinin sebebidir. Özsel olarak ondan öncedir. İşte Tanrı ve alem ilişkisi de böyle, diyor İbn Sina. Alem, Tanrı'dan zorunlu bir taşma, yani feyz ile var oluyor, bir başlangıç anı olmadan. Bu tabii ki geleneksel yaratılış anlayışına büyük bir meydan okuma, ciddi bir meydan okuma.
Bu bile yeterince sarsıcıyken bir başka büyük sorun daha var demiştik, Tanrı'nın bilgisi. Eğer Tanrı dünyada olup biten her şeyi, sizin şu an bizi dinliyor olmanız, yarın havanın nasıl olacağı gibi sürekli değişen tek tek olayları yani tikelleri biliyorsa, o zaman Tanrı'nın bilgisi de bu olaylarla birlikte sürekli değişmez mi?
Evet, işte ikinci büyük problem.
Bu da onun mutlak ve değişmez olduğu fikriyle çelişiyor gibi duruyor. Nasıl çözüyor bunu?
İbn Sina'nın buna cevabı da yine kendi felsefi çizgisiyle tutarlı ve yine oldukça tartışmalı. Diyor ki, Tanrı bu tek tek anlık olayları bizim bildiğimiz gibi bilmez.
Nasıl yani, bilmez mi?
Şöyle, o olayları genel, evrensel prensipler üzerinden, zamandan ve mekandan bağımsız külli bir bakış açısıyla bilir. Yani tikelleri tikel olarak değil, külli olarak bilir.
Külli bilgi.
Evet, ilmen külliyen. Çünkü anlık olayları bilmek için duyulara, yani değişen cismani araçlara ihtiyaç vardır diyor. Tanrı ise saf akıldır, değişmez. Dolayısıyla o, olayların altında yatan büyük resmi değişmeyen yasaları bilir. Gerçek olanın tek tek olaylar değil, evrensel prensipler yani külliler olduğu fikrine dayanıyor bu yaklaşım. El hakiki huvel külli diyor yani. Gerçek olan küllidir.
Vay canına. Yani bu Tanrı'nın evrensel yasaları bildiği ama örneğin şu anda benim aklımdan geçen spesifik düşünceyi bilmediği anlamına mı geliyor? Bu çok radikal.
Evet, yorumu bu yönde yapanlar çok. İbn Teymiyye gibi daha sonraki eleştirmenlerin tam da bu noktaya takıldığını görüyoruz kaynaklarda. Diyorlar ki bu yaklaşım Tanrı'nın gerçekte var olan şu muayyen cüz'i dediğimiz belirli tek tek şeyleri bilmediğini söylemekle eş anlamlıdır. Bu oldukça ciddi bir eleştiri.
Kesinlikle.
Ve bu düşünce çizgisi İbn Sina'nın ahiret anlayışına da yansıyor tabii. Madem gerçek ve kalıcı olan akıl, o zaman bedenin öldükten sonra tekrar dirilmesinin bir anlamı yok diyor. Diriliş bedensel değil, ruhani ya da daha doğrusu akli bir diriliştir.
Yani ruh ölümsüz, beden değil.
Aynen, ölümsüz olan, bedenden ayrı bir cevher olan akıldır. El cevher ellezi lehu kuvletel akıl. Ruhların ölümden sonra bedene dönmesi mümkün değildir, diyor açıkça. La yumkinu en te'uden nüfusu ba'del mevti ilel bedeni elbette. İşte bu üç görüş, alemin ezeli olması, Tanrı'nın tikelleri külli olarak bilmesi Ve ruhani diriliş o kadar tartışmalı ki, Gazali gibi büyük bir otoritenin İbn Sina'yı bu üç meseleden dolayı neredeyse dinden çıkmakla suçladığını, yani tekfir ettiğini görüyoruz kaynaklarda.
Evet.
Ağır bir itham.
Peki, İbn Sina'nın bu sarsıcı fikirlerine karşı İslam düşüncesindeki ana akım, yani kelamcılar nasıl tepki verdi? Özellikle Gazali'nin durumu ilginç görünüyor. Kaynaklar Gazali'nin bir yandan Tanrı'nın mutlak değişmezliği fikrini hararetle savunduğunu, yani garaduhum nefyut tegayyur ve huve muttefakun aleyh diyor mesela, ama diğer yandan Tanrı'nın dünyadaki her bir olayı bildiğini de kabul ettiğini belirtiyor. Bu ikisini nasıl uzlaştırıyor peki?
Gazali bir benzetme kullanıyor bunun için. Diyor ki, siz sabit duruyorsunuz ve birisi sizin etrafınızda hareket ediyor. Burada değişen siz değilsiniz, etrafınızda hareket eden kişidir. Vel mütelayyuru zalike şahsül müntekilu duneke. Tanrı'nın bilgisi de böyledir diyor. Olaylar değişir ama Tanrı'nın bilgisi değişmez.
Ama bu...
Evet ama kaynaklar bu benzetmenin pek de ikna edici olmadığını, hatta sorunu biraz saptırdığını söylüyor. Çünkü benzetmedeki sabit kişi zaten değişmiyor. Mesele bu değil ki. Asıl soru şu, değişen bir olayı bilmek, bilenin kendisinde nasıl bir değişikliğe yol açmaz? Gazali'nin örneği bu zor soruyu cevaplamaktan çok sanki etrafından dolaşıyor gibi görünüyor.
Anladım. Peki diğer kelamcılar, örneğin Eşariler ve Mutezile, bu yaratılış ve Tanrı'nın eylemleri konusuna nasıl yaklaştılar? İbn Sina gibi alem ezelidir demeyi reddettilerse, Tanrı değişmeden nasıl yarattı sorusuna ne cevap verdiler?
İşte burası işlerin daha da karıştığı, daha da incelikli hale geldiği yer. Eş'ariler, yaratılışı Tanrı'nın ezeli yani zaman dışı bir iradesine bağlıyorlar. Ama İbn Rüşd gibi eleştirmenler hemen soruyor. Eğer irade ezeli idiyse neden alemde ezeli değil de sonradan yaratıldı? Neden şimdi yarattı? Bu soru biraz cevapsız kalıyor gibi.
İrade yetmiyor yani tek başına.
İbn Rüşd'e göre irade, eylemin kendisi değil sadece bir şartı olabilir. El iradetü hiye şartül fiili la el fiil. Mutezile ise daha da karmaşık bir yola girip Tanrı'da olmayan, mahalde olmayan, lafi mahal yaratılmış bir iradeden bahsediyorlar. Ama bu da kendi içinde tutarsız bulunuyor genelde. Yani kolay bir çözüm yok ortada.
Peki, Tanrı'nın değişmezliği fikrinin bir başka çok önemli sonucu daha vardı. Tanrı'da yeni bir eylem meydana gelemeyeceği düşüncesi. Yani Tanrı bir şey yapmaz. Çünkü yapmak bir tür değişikliktir. Ama eğer her şeyi Tanrı yaratıyorsa ve kötülükler de varsa, Tanrı kötülüğü yaratınca zalim olmaz mı? Bu çok ciddi bir teolojik problem.
Evet, işte burada iki ana kelam okulu farklılaşıyor.
Mutezile, Tanrı'yı bu ithamdan korumak için diyor ki, hayır, insan kendi eylemlerini kendisi yaratır, dolayısıyla kötülükten insan sorumludur. Tanrı adildir, kötülüğü emretmez veya yaratmaz.
Bu daha çok sorumluluğu insana yüklüyor.
Aynen. Eşariler ise Tanrı'nın mutlak gücünü ve iradesini korumak için tam tersini söylüyorlar. Hayır, her şeyi Tanrı yaratır. İyiyi de kötüyü de. Peki zalim olmaz mı? Olmaz diyorlar. Neden? Çünkü onlara göre fiillerin yani eylemlerin kendiliğinden iyi veya kötü olması diye bir şey yoktur. İyi ve kötü Tanrı'nın emriyle belirlenir.
Yani bir şeyin kendisi iyi ya da kötü değil mi?
Eşarilere göre değil. Ayrıca onlara göre Tanrı'nın yaratma eylemi diye ayrı bir şey yoktur. Yaratılan şeyin kendisi Tanrı'nın yaratmasıdır. Halku şey'i huve şey'ul mahluk. Böylece Tanrı'da bir değişiklik olmuyor, fiil dışarıda gerçekleşiyor gibi.
Bu sonuncusu çok ilginç geldi. Yani yaratma diye ayrı bir fiil yok, yaratılan şeyin kendisi yaratma. Bu bizim gündelik neden sonuç anlayışımızı tamamen alt üst ediyor. Bu okazyonalizm denilen fikre mi yol açıyor? Hani şu meşhur ateş aslında yakmaz, Tanrı tam o anda yakma fiilini yaratır düşüncesi.
Tam olarak öyle. Eş'ari kelamının vardığı kritik yerlerden biri burası. Okazyonalizm, yani aracılık ya da vesilecilik. Bu görüşe göre doğada gördüğümüz neden-sonuç ilişkileri aslında birer yanılsama, birer adetullah'tır, Allah'ın adeti. Pamuğun yanmasının sebebi ateş değil, bıçağın kesmesinin sebebi bıçağın kendisi değil.
Vay canına.
Her bir olayda, her bir anda o sonucu doğrudan yaratan Tanrı'dır. Ateş veya bıçak sadece birer vesiledir, bir perdedir. Kaynaklarda Beycuri'nin aktardığına göre, sebeplere gerçek bir etki gücü vermek, Eş'arilere göre neredeyse küfür, şirk sayılıyor. Hatta Gazali'nin rızık için ayrıca çabalamak şart değil, tevekkül yeter gibi yorumlanan bazı ifadeleri de bu anlayışın bir yansıması olarak görülebiliyor.
Bu inanılmaz bir düşünce gerçekten. Ama aklıma hemen İbn Rüşd geliyor yine. O ne diyordu bu duruma? Kesin karşı çıkmıştır.
Hem de nasıl? İbn Rüşd bu fikre ateş püskürüyor adeta. Çok meşhur bir sözü var, kaynaklar sıkça alıntılar. Sebepleri ortadan kaldıran aklı da ortadan kaldırır. Yani nedenselliği inkar ederseniz dünyayı anlamlandırma, bilim yapma, hatta basitçe akıl yürütme yeteneğimizi de yok etmiş olursunuz diyor. Bu, felsefe ile kelam arasındaki en keskin, en temel ayrışma noktalarından biri.
Peki Tanrı'nın fiiliyle o fiilin sonucunu yani yaratılan şeyi, mef'ulü aynı görmenin bir başka ilginç sonucu daha var mıydı? Mesela ilahi kelam yani Tanrı'nın sözü konusunda bir etkisi olmuş mu?
Evet, kaynaklar tam da bu bağlantıya dikkat çekiyor. Çok ilginç bir nokta bu.
Eğer Tanrı'nın yarattığı her şey aynı zamanda onun bir fiili veya kelamıysa, çünkü fiille sonuç yani mef'ul aynı görülüyor Eşarilerde, o zaman bu düşünce bizi çok farklı yerlere götürebilir.
Mesela?
Örneğin İbn Arabi gibi vahdeti vücut yani varlığın birliği düşünürlerinin bazı sözleri bu bağlamda daha farklı bir anlam kazanıyor. Mesela "Ela küllü kavlin fil vücudi kelamuhu" yani dikkat edin, varlıktaki her söz onun kelamıdır veya gözüm onun yüzünden başkasına bakmadı, kulağım onun kelamından başkasını işitmedi gibi ifadeler. Eğer her şey Tanrı'nın yaratması ve fiili ise, o zaman her şey onun bir tecellisi, bir konuşması olarak görülebilir. Bu da panteizme yani her şeyin Tanrı olduğu fikrine veya ona çok yakın yorumlara kapı aralayabiliyor.
Anlıyorum. Peki bu asırlık tartışma günümüzde ne durumda? Hala Tanrı'nın değişmez bilgisiyle insanın özgür iradesini veya onun dünyayla ilişkisini uzlaştırmaya çalışanlar var mı modern dönemde?
Var, evet. Örneğin Raid es-Semurhi gibi bazı çağdaş düşünürler ilginç bir deneme yapıyorlar kaynaklara göre. Diyor ki, belki de Tanrı olaylar olmadan önce olası tüm ihtimalleri biliyordur ama bu ihtimallerden hangisinin fiilen gerçekleşeceğini bilmiyordur.
Bu da ilginç bir öneri.
Evet, böylece hem Tanrı'nın bilgisi değişmemiş olur çünkü ihtimaller değişmez, hem de insanın seçme özgürlüğü korunur. Ancak bu yaklaşımda ciddi eleştiriler alıyor. Hem kendi içinde tutarsız bulunuyor çünkü sonuçta Tanrı'nın yine de ne olacağını bilmediğini söylemiş oluyor, hem de insanın doğayı etkilemesi gibi durumları açıklamada yetersiz kalıyor.
Nasıl yani?
Mesela insanın iklimi değiştirmesi veya nükleer bir felakete yol açması gibi büyük, öngörülebilir sonuçları olan olayları Tanrı önceden bilemez mi bu görüşe göre? Bu, bazılarına göre İbn Sina'nın külli bilgi yaklaşımından bile daha sorunlu görünüyor. Yani hala tatmin edici bir çözüm bulunmuş değil gibi.
Görünen o ki, Aristoteles'in başlattığı bu hareket etmeyen, hareket ettirici fikri, sadece İslam düşüncesini değil, diğer tek tanrılı gelenekleri de derinden etkilemiş anlaşılan. Yahudilik ve Hristiyanlıkta benzer yankılar görüyor muyuz?
Kesinlikle görüyoruz, evet. Kaynaklara göre özellikle Orta Çağ'da Yunan felsefesi ve İslam düşüncesinin etkisi Yahudi filozoflar üzerinde de çok belirgin. Örneğin büyük düşünür İbn Meymun yani Maimonides.
Evet, Delaletül Hairi'nin yazarı.
Aynen. Kutsal kitap metinlerinde Tanrı'ya insani özellikler, görmek, konuşmak, pişman olmak gibi veya hareket atfeden ifadelerin lafzi olarak anlaşılamayacağını söylüyor. Bunların mecazi, alegorik yorumlanması gerektiğini savunuyor. Yani teşbihi, antropomorfizmi reddediyor, ref at tescim.
Hareket anlamını da bir tür tecelli olarak yorumluyor. Yec'elü manel hareketi tecelliyen.
Amaç yine Tanrı'yı değişimden arındırmak.
Evet, o da tıpkı İbn Sina gibi Tanrı'yı saf akıl, Allahu Azze ve Celle huve aklun bil fi'l, mutlak değişmez bir varlık olarak görüyor ve örneğin Tevrat'taki Tanrı'yı görmek ifadesini fiziksel bir görme değil, akli bir kavrayış, idrakun akli, la ru'yetu ayn olarak yorumluyor.
Benzer bir eğilim yani.
Genel eğilim bu yönde. Davud bin Mervan el-Mukammas, Yehuda Halevi gibi başka Yahudi düşünürler de Tanrı'nın mutlak başkalığını, zaman ve mekanın ötesindeki aşkınlığını, onun hep aynı kaldığını, lem yezel kezalik ve değişmezliğini vurguluyorlar. Hatta İbn Kemmune gibi düşünürler, ilahi kelamın bizim anladığımız gibi harflerden ve seslerden oluştuğu fikrini reddediyorlar.
Peki ya Hristiyanlık? Orada da Aristoteles rüzgarı bu kadar kuvvetli esmiş mi?
Hem de nasıl? Hristiyan düşüncesinde önce Platon etkisi çok güçlü, özellikle Augustinus'la. Daha sonra ise özellikle 13. yüzyıldan itibaren Aristoteles etkisi çok baskın hale geliyor Thomas Aquinas ile birlikte. Aristoteles'in hareket etmeyen, hareket ettirici kavramı Tanrı'nın varlığını kanıtlamada temel argümanlardan biri oluyor Hristiyan teolojisinde.
Yani Tanrı yine değişmez, hareket etmez.
Aynen, Tanrı mutlak anlamda basit, yani parçalardan oluşmayan, Allahu basitun basateden mutlakaten değişmez, Allah la yeteharrek, zaman ve mekan dışı saf bir ruh, ruhun basit olarak tanımlanıyor. Özellikle Thomas Aquinas, Aristoteles felsefesini Hristiyan teolojisiyle ustaca sentezliyor. Kaynaklar, Aquinas'ın bu sentezi yaparken İbn Sina ve İbn Rüşd gibi Müslüman filozoflardan ne kadar etkilendiğinin de altını çiziyor. O da Tanrı'nın mutlak değişmezliğini savunuyor ve felsefi olarak idealizm ile realizm arasında bir denge, ettezebzüb beynel vakıi vel misal kurmaya çalışıyor.
Bu kadar mutlak, değişmez, aşkın bir Tanrı fikri. Peki bu Tanrı hakkında konuşmayı, onu anlamayı nasıl etkiliyor? Neredeyse hakkında hiçbir şey söylenemez bir Tanrı kavramına ulaşmıyor muyuz bu şekilde?
İşte tam da bu oluyor aslında. Tıpkı İslam düşüncesindeki Gazali ve Razi gibi, Hristiyan teologlar da Aquinas gibi kutsal metinlerdeki Tanrı'yı sanki değişiyormuş, hissediyormuş, pişman oluyormuş gibi gösteren ifadelerin aslında halkın anlayabilmesi için kullanılan mecazlar, semboller olduğunu söylüyorlar.
Razi'nin dediği gibi kitlelere tamamen soyut, felsefi bir tanrı anlatmak çok zor. Muhatabatul cumhur bit tenzihil mahd mutazir.
Anlaşılabilir bir durum.
Bu yüzden Tanrı'nın insan aklıyla tam olarak kavranamazlığı, küllü şeyin fihi mümteni ulil idrak diyor Yohanna Hristostomusos veya aklı aştığı fevka küllü akl diyor Aquinas, sıkça vurgulanıyor.
Bu kavranamazlık vurgusu ne gibi sonuçlar doğuruyor peki teolojide?
Birkaç önemli sonuca yol açıyor. Birincisi, apofatik teoloji dediğimiz yaklaşım güçleniyor. Yani Tanrı'ya onun ne olduğunu söyleyerek değil de ne olmadığını söyleyerek, sınırlı değildir, değişmez, cisim değildir vesaire tanımlama çabası. Buna negatif teoloji de deniyor.
Tanrı'yı olumsuzlamalarla tanımlamak.
Evet. İkincisi, bazı mistikler için en doğru tavır sessizlik haline geliyor. Mesela Gregorios Nazianzen gibi. Madem kelimeler onu anlatmaya yetmiyor, belki de susmak en iyisi. Üçüncüsü, inancı ve tanrısal olanı ifade etmek için müzik gibi sözsüz sanatlara yönelim artıyor. Kaynaklarda kilise müziğinin bu bağlamda kazandığı önemden bahsediliyor.
İlginç bir sonuç.
Ama tabii İbn Teymiye gibi eleştirmenler de çıkıp diyor ki, aklın üstünde demek her türlü mantıksızlığa, saçmalığa kapı aralamak anlamına gelebilir, dikkatli olmak lazım. Yani bu kavramın da riskleri var.
Modern felsefeye geldiğimizde ise bu kadim gerilimi, yani akıl ile inanç, değişmezlik ile ilişki arasındaki gerilimi çözmeye çalışan çok önemli bir isim var, Immanuel Kant. Onun yaklaşımı bu denklemi nasıl değiştirdi, bambaşka bir yere mi taşıdı konuyu?
Kant, probleme bambaşka bir açıdan yaklaşıyor ve adeta oyunun kurallarını değiştiriyor diyebiliriz. Diyor ki, bizim saf aklımız yalnızca bize duyularımızla gelen verileri, yani fenomenler dediğimiz görünüşler dünyasını bilebilir. Tanrı, ruhun ölümsüzlüğü gibi konularsa aklımızın doğrudan bilemeyeceği, deneyimimizin ötesindeki numenler alanına, yani kendinde şeyler alanına aittir.
Yani Tanrı bilinemez mi Kant'a göre?
Teorik akılla bilimsel olarak bilemeyiz, varlığını veya yokluğunu kanıtlayamayız. Tanrı, el aklu fi ulyai arşihi diyor Kant, bizim bilgimizin sınırlarının ötesinde kalır.
Ama Kant Tanrı'yı tamamen dışlamıyor, değil mi? Ahlakla bir ilişkisi vardı sanki.
Hayır, dışlamıyor. İşte Kant'ın dahice hamlesi burada devreye giriyor. Tanrı'yı teorik akılla bilemesek de pratik akıl yani ahlak alanında onun varlığını varsaymak zorundayız diyor. Mine daruriye ahlakiyen en nukirra bi vücudillah.
Ahlaki bir zorunluluk olarak yani.
Evet, ahlaklı bir hayatın mümkün ve anlamlı olabilmesi için Tanrı'nın varlığını, ruhun ölümsüzlüğünü ve özgür iradeyi postüla yani bir ön kabul olarak benimsemeliyiz diyor. Ayrıca Kant, Dini metinlerin de artık orijinal anlamlarına göre değil, insanın ahlaki gelişimine et-tahsinul huluki lil insan katkı sağlayacak şekilde yorumlanması gerektiğini öne sürüyor. Bu da metin yorumunda büyük bir kırılma noktası tabii.
Ama bu da eleştirilmiş, her metni istediğimiz gibi yorumlamak anlamına gelmez mi bu?
Aynen, bu yönde ciddi eleştiriler var. Metnin anlamını tamamen keyfi hale getirme riski taşıyor deniyor.
Kant'tan sonra idealizmin zirvesi olarak Hegel'den bahsediliyor kaynaklarda. Onun Tanrı anlayışı nasıldı kısaca? Çok daha farklı mı?
Hegel için Tanrı, kendini tarihte ve insan bilincinde açığa vuran mutlak ruh veya mutlak fikirdir. El fikretül mutlakatu hiyel hakikatül mutlaka. Hegel felsefesiyle Tanrı alem, özne nesne gibi ikilikleri aşmaya çalışır. Her şey bu mutlak ruhun kendini tanıma ve gerçekleştirme sürecinin bir parçasıdır. Hatta Hristiyanlıktaki teslis inancını bile kendi diyalektik, tez, antitez, sentez süreci içinde felsefi olarak yorumlamaya çalışıyor. Tanrı hem dünyanın ötesinde aşkın hem de dünyanın içinde içkin olan dinamik bir süreçtir Hegel için. İdealizmin zirvesi denilebilir.
Peki ya günümüz? Bu kadar büyük iddialı felsefi sistemlerden sonra modern teolojide nasıl bir eğilim görüyoruz? Daha mı mütevazı bir yaklaşım var?
Evet, kaynaklar genellikle 20. yüzyılda ve sonrasında daha mütevazı, daha varoluşsal bir eğilimin öne çıktığını belirtiyor. Örneğin Paul Tillich gibi etkili teologlar, imanı artık metafizik bir varlığa inanmaktan çok insanın en üst düzeyde ilgisi, yani hayatına anlam veren temel değer veya bağlılık olarak tanımlıyorlar.
Tanrı bir kavram, bir ilgi alanı gibi yani.
Evet, Tanrı hakkında ontolojik kanıtlar sunulan, sıfatları tartışılan bir nesne olmaktan çıkıp, daha çok insanın varoluşsal kaygılarına cevap veren, belki de bilinç dışından doğan güçlü bir sembol haline geliyor bu tür yaklaşımlarda. Bu yaklaşım, geleneksel Tanrı'nın varlığı tartışmalarını bir anlamda geçersiz kılıyor, anlamsızlaştırıyor.
Ama bunun da riskleri var gibi.
Tabii ki. Yine eleştiriler var. Tıpkı İbn Teymiyye'nin yüzyıllar önce dolaylı olarak uyardığı gibi, dış dünyada bir karşılığı olmayan soyut kavramlar üzerine kurulu bir inanç sonunda boşluğa düşmez mi? İbn Teymiyye'nin ifadesiyle felem yecid şeyen, yani hiçbir şey bulamadı durumuna gelinmez mi?
Tabii ki. Yine eleştiriler var. Tıpkı İbn Teymiyye'nin yüzyıllar önce dolaylı olarak uyardığı gibi, dış dünyada bir karşılığı olmayan soyut kavramlar üzerine kurulu bir inanç sonunda boşluğa düşmez mi? İbn Teymiyye'nin ifadesiyle felem yecid şeyen, yani hiçbir şey bulamadı durumuna gelinmez mi?
Gerçekten baş döndürücü bir düşünce yolculuğuydu bu. Şöyle bir toparlamak gerekirse, Aristoteles'ten miras kalan o basit gibi görünen, değişmeyen ilk neden fikrinin aslında ne kadar temel ve kalıcı sorular doğurduğunu gördük.
Kesinlikle.
Tanrı'nın bilgisi, yaratılışı, eylemleri, dünya ile ilişkisi gibi konularda İslam, Yahudi ve Hristiyan düşünürlerin yüzyıllarca bu tek bir fikirle nasıl boğuştuğuna, ne cevaplar üretmeye çalıştığına tanık olduk. Bir yanda felsefi tutarlılık arayışı var, Tanrı değişmemeli, mutlak olmalı. Diğer yanda ise dini metinlerin ve kişisel inanç deneyiminin sunduğu canlı, aktif, bilen, duyan, ilişki kuran bir Tanrı portresi. Bu ikisi arasındaki gerilim hiç bitmemiş gibi duruyor.
Tam da öyle. Belki şöyle bir son düşünceyle sizi baş başa bırakabiliriz o zaman. Tanrı'yı felsefi olarak kusursuz, saf ve tutarlı kılma çabasıyla ondan tüm sıfatları, eylemleri, zamanla ve değişimle ilgili görünen her şeyi soyutladığımızda geriye kalan şey hakkında aslında ne söyleyebiliriz?
Evet, geriye ne kalıyor?
Ulaştığımız o mutlak basitlik ve değişmezlik hakkında konuşulamaz, dokunulamaz, ilişki kurulamaz, hatta belki de zihnimizde yarattığımız bomboş bir soyutlamaya dönüşmüş olmaz mı?
Yani felsefenin Tanrı'dan atmaya çalıştığı o kusur gibi görünen özelliklere, yani onun yarattıklarıyla bir şekilde ilişkiye girmesine, bilmesine, eylemde bulunmasına, sıfatlara sahip olmasına bir şekilde geri dönmeden bu son derece soyutlanmış ilk neden kavramıyla anlamlı bir bağ kurmak veya ondan anlamlı bir şekilde bahsetmek mümkün müdür acaba?
Derin bir soru.
İlahi değişmezlik arayışında felsefe ve teoloji ne kazandı ama acaba neyi kaybetti? İşte bu sanırım uzun uzun düşünmeye değer bir soru.